Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almaya bak başarılı. Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz karamel yapma imzasını taşıyan bölümleriyle kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet'in yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher aşkının son nasıl biteceği merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında bilgi haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.